Oyun Bulutu'ndan herkese merhabalar. Ee, bugün sizlere yapım videosu göstereceğim. Yanımda kimse yok. Ee, sınavlarım vardı. Bayağı bir sınavım var hatta. Ee, ben de videosuz kalmamak için yapım videoları yapmaya karar verdim. Kısa videolar. Videoda banyo yapımını göstereceğim. Şimdi küçük bir banyomuz var. Önceden tas yaptım. Burası bizim banyomuz olacak. Şimdi ben size nasıl yapılacağını göstereceğim. Ee, öncelikle bakın çok basit bir şekilde yapılıyor. Sadece eğlence amaçlı. Yani evinizde dekorasyon için yapılması, yapılabilecek şeylerden bir tanesi. Çatımızın en önemli şey, detaylardan biri de şu arkadaşlar. Şuna çok dikkat ediyoruz. Çatımız iki blokluk olacak. Yani tek çizgi şekilde çekmeyeceğiz. İki blok şeklinde olacak. Çünkü redstone devresi kuracağız yukarı. Çok kolay. Ee, dediğim gibi bu ne biçim şey, böyle şey mi olur demeyin. Yani diyecekler illa olacaktır. Ee, öncelikle bakın şurayı iki blokluk açıyorum. Buradan bizim suyumuz akacak. Şu şekilde şunları kırıyorum. Ee, lazım olacaklar yapışkan piston. İngilizce söylemeyeyim. Şöyle. Evet. Şu istediğiniz maddeden koyabilirsiniz ama ben şundan koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu redstone kuracağım. Şöyle kırayım, ne olur ne olmaz. İsterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Şu yani şuraya koymak isterseniz şu şalteri. Şöyle de kırayım. Yani şu şekilde koyayım da arkadan gelsin diye isteyebilirsiniz. Ben şuraya koyacağım ama onu da göstereyim. Şu şekilde. Veya şurada olsa daha iyi olur sanırım. Değil mi? Evet. Ama buradan yaparsanız uzun sürecek. Bir de evinizin arkasında kötü bir görüntü bırakabilir. Yani şuradan redstone gelecek. Şuradan çıkartacaksınız onu. Sonra böyle. Uzun iş yani bu. Böyle kötü görünecektir. En iyisi yukarı yapmak en kısa yoldan. Şu şekilde tabana çakabilirim. Redstone için. Öncelikle redstone buradan gelecek. Hemen redstone'umu alıyorum. Hayır, buradan almamalı. Niye? Buraya da su olacak. Böyle burası su olacak. Bu şekilde. Oraya koyamam. Nereye koyarız? Aa, evet evet sorun olmuyor. Evet evet. Su direkt gideceği için sıkıntı olmayacak. Şuradan şu şekilde getiriyorum. Evet. Deneme yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Şu an çalışır durumda. Hemen yukarı şunu kapatayım.
Evet. Buraya suyumu koyuyorum. <coughs> Kusura bakmayın. Su, su alacaktım, ne aldım ya. Evet, bunu da buraya koyuyorum. İsterseniz bundan sonra çatınızı kapatabilirsiniz. Yani herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum ama deneyeyim ben yine. Bu şekilde koyarım. Su kapanmadı gördüğünüz gibi. Böyle çatınızı devam ettirebilirsiniz. Tamam, şimdi bu kadar yeter. Hemen arkaya geçeyim. Hop. Evet. Gördüğünüz gibi. Çok basit demiştim zaten. Bu muydu? Evet, buydu. Ya birkaç yanında küçük tasarım da var ama bunlar ya çok komik şeyler. Bakın gördüğünüz gibi tuvalet niyetine bunu kullanabilirsiniz. Ama birazcık mantıklı ya. İçine bakın, içine oturabiliyorsunuz böyle. Bakar mısınız? Tamam. Tamam yeter kadar. Neyse. Onu hiç göstermeyeceğim. Hatta yanınıza şöyle bir tane şundan koyup. Evet. Yeter. Sonra da duşunuzu alabilirsiniz. Yani eğlence amaçlı dediğim gibi. Buradan da bunu kapatabilirsiniz. Bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi küçük bir banyomuz var. Kötü görünüyor. Şunu kapatmam lazım. Evet. Gördüğünüz gibi küçük bir banyomuz var. Alt tasarımları vesaire vesaire. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi veya beğenmemeyi unutmayın. Ee, yorum yapmanızı istiyorum çünkü e, kötü yanlarımızı veya iyi yanlarımızı söyleyebilirsiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.